Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba. E, gündemimiz yine Ukrayna-Rusya e, savaşından dolayı e, vatandaşlarımızın Ukrayna'dan tahliye edilme konusu. Yalnız e, bugün farklı e, sınır kapılarına bakacağız. Köstence Başkonsolosluğumuzun sorumluluk alanında bulunan e, İshakça e, bunlardan e, en önemli sınır kapısını e, oluşturuyor. İshakça'dan e, bugüne kadar, yani bugün e, saat on beş civarına kadar e, Başkonsolosluğumuzun koordinesinde e, toplam bin yedi yüz civarında e, insan, e, vatandaşımız, e, bunların aralarında işte Ukraynalılar olabildiği gibi işte Azerbaycanlı Ahıska Türkleri özellikle e, belirtmek isterim. Ahıska e, Türkleri de, Türkleri de var. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de var. Bunlar da e, dahil olmak üzere bin yedi yüz civarında e, insan Köstence Başkonsolosluğumuzun koordinesinde e, İshakça e, sınır kapısında e, ağırla karşılanarak, ağırlanarak e, Türkiye'ye yolcu e, edildiler. E, bunun yanı sıra e, Galas'da bir e, sınır kapısı var. E, e, Galas e, gümrüğünde, Galas sınır kapısında ve bir de yine Köstence Başkonsolosluğumuzun sorumluluk alanında bulunan Oança diye bir e, şey var, sınır kapısı e, var. Bu Galas ve e, Oança da dahil olmak üzere Köstence Başkonsolosluğumuzun sorumluluk alanında bulunan sınır kapılarında e, toplam iki bin civarında e, ya da iki binin biraz üzerinde e, vatandaşımız e, Türkiye'ye e, Ukrayna'dan tahliye edilerek e, Türkiye'ye e, gönderildiler. E, bunlar e, işte biraz önce söylediğimiz gibi aralarında Ahıska Türkleri var, Azerbaycan Türkleri, e, Türkleri var, e, Ukrayna e, vatandaşları e, var. E, ama e, toplamda işte iki bin civarında, onların da aralarında bulunduğu iki bin civarında insan bu üç sınır kapısından e, Başkonsolosluğumuzun koordinesiyle, organizesiyle işte bu e, Köstence Yunus Emre Enstitüsü e, ve Köstence Din İşleri e, Ateşeliğimizce e, bizim de destekleriyle e, Köstence Başkonsolosluğumuzun organizesinde ağırlanarak Türkiye'ye uğurlandılar. Tabii burada e, bu önemli. iki bin e, insana aynı şekilde e, orada ihtiyaçlarının karşılanması, kendilerine ikramda bulunulması, yerine göre tedavi edilmesi gerekenler oldu. Acil ihtiyaçların karşılanması noktasında Başkonsolosumuz Sayın Emre Yurdakul'un koordinesinde Tuna pardon Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Tuna Balkan Bey ve Din İşleri Ateşemiz Sayın Cafer Doymaz Bey'in ve kurumlarının katkılarıyla bu görevde Köstence civarında, Köstence sorumluluğundaki sınır kapılarında yapılan uygulamadaki görevde devam ediyor. Başarıyla sürdürülüyor. Orada da işte şeyler, gelişler azalmakla birlikte devam ediyor. Ben akşam saatlerinde Tuna Bey'i aradığımda İshakçı'ya gidiyorum Hamdi Bey demişti. Tabii bir de bunların dışında, yani burada bu hakkı, bir hakkı da böylece teslim etmiş olalım. Köstence Başkonsolosluğumuz, Sayın Başkonsolosumuz Emre Yurdakul ve Diyanet İşleri, Din İşleri Ateşeliğimiz Yunus Emre Enstitüsü Müdürlüğümüzün katkılarıyla Köstence'deki başarılı Köstence sorumluluk bölgesindeki sınır kapılarında da tahliye işlemleri başarılı bir şekilde yürütülüyor. Kendilerine milletimiz adına teşekkür ederiz. Tabii bunun yanı sıra bu sınır kapılarında da kendi imkanlarıyla geçen vatandaşlarımız da var. Yani işte kendi araçlarıyla gelmiş veya işte kısmi destek alımında bulunan ve hiç şey başka herhangi bir yere aramadan kendi imkanlarıyla sınırı geçip yola devam eden vatandaşlarımız da var. Onlar bu sayıların şeyinde değil, üzerinde değil. Tabii böylece işte daha önceki programlarımızda Bükreş Büyükelçiliğimizin koordinesinde işte Bükreş'te yapılan toplanma merkezleri, gelen insanlarımızın ağırlanışı, Bükreş'te özellikle vatandaşlarımızın kendi işlerinden geldiği gibi o toplanma merkezine işte gıda ve diğer ihtiyaç maddelerini sağlıyor olmaları, katkıda bulunmaları her türlü takdirin üzerindedir. Kısacası Köstence'de Bükreş Büyükelçiliğimiz var. Bir de Köstence Başkonsolosluğumuz var. Bunların başarılı organizeleriyle, başarılı koordineleriyle öbür taraftan işte Köstence'de Yunus Emre Enstitüsü ve Din İşleri Ateşeliğimiz, işte Bükreş'te Balkan Vakfı, TİAD ve Romanya Maarif Vakfı'nın da el birliğiyle Büyükelçiliğimizin koordinesinde Romanya'daki çalışmalar yürütülüyor. Azaldı ama azalmakla beraber yine her gün beş civarında otobüs gelmeye devam ediyor. Romanya'daki durum bu. Bu gösterilen şeyde, tahliye işleminde gösterilen başarı da her türlü takdirin üzerinde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi vatandaşlarını elden geldiğince mağdur etmemiş. Tabii bu arada biz hep Romanya'yı anlatıyoruz. Romanya'dan bahsediyoruz. Bir de tabii şeyde, bu bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim Galat sınır kapısı ve Oança sınır kapılarına Moldova'dan şey yapan, gelen vatandaşlarımız var. Bunlarla beraber tabii o bölgede Roman dostlarımızın genelde tüm Romanya'da olduğu gibi özellikle İsakça Belediyesi'nin büyük destek ve katkıları olduğunu biliyoruz. Başkonsolosluğumuz organizesinde gerçekleştirilen tahliye işleminde İshakça Belediyesi'nin hakikaten oldukça katkısı olduğunun altını çizmek gerekiyor. Bunu belirtmeliyiz. Tabii bunun yanı sıra işte Tulcea Valiliği, Tulcea Valiliği ile beraber bu ilgili sınır kapılarındaki görevliler, yani bunların da bizim vatandaşlarımızın tahliyesinde önemli destekleri olduğunu hatırlatarak kendilerine de milletimiz adına teşekkürü bir borç bildiğimizi ifade etmek isterim. E, tabii Bükreş'teki e, toplama kamplarında işte e, Sayın Büyükelçimiz Füsun Aramaz ziyaretleri sırasında Roman makamlarına e, teşekkürlerini hiçbir zaman e, şey yapmadı, eksik etmedi. Onların yardımlarıyla, destekleriyle e, Türk tarafının e, bu başarılı e, organizasyonlarını, organizasyonları e, gerçekleştirdiğini e, belirtti. Efendim, yani bu konuyla ilgili e, Ukrayna ve tahliye ile ilgili anlatabileceklerimiz e, Romanya'da olup bitenler bunlar. Tabii bir de insan olarak şimdi bir psikolojik bir savaş devam ediyor. Psikolojik bir mücadele devam ediyor. E birbirimizi sen Rusçusun, sen Amerikancısın, sen NATO'cusun böyle e, suçlamalar da e, oluyor, şey yapıyor. E, daha önceki programlarımızda da e, bunun altını çizmiştik. Gün o gün e, değil, e, iki emperyalist devletin baskısı altındayız. Bu bu kadar açık ve e, net. İki emperyalist devlet. Bunlardan birisi Ehvenişer değil. Ha, bizim diplomatlarımız, devlet adamlarımız, e, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin e, programları doğrultusunda, faaliyetleri doğrultusunda görevlerini yapıyor. Ama biz görevlerini yapıyorlar. Ona söylenebilecek bir şey yok. O, o bizim işimiz değil. Ee, orada eleştirilebilecek bir şey de yok. Hakikaten olağanüstü diplomatlarımız olağanüstü bir çaba e, sarf ediyor. Kendilerine e, burada yani ben hem şahsım adına hem milletimiz adına e, ne kadar teşekkür edersek azdır diye düşünüyorum. İşin o boyutu farklı. Fakat vatandaş olarak, gazeteci olarak ben kendi gözlemimi aktarmam gerekirse otuz yıldır bu bölgede e, gazetecilik yapıyoruz. E, ne yaptı? Batı'sı, NATO'su e, Rusya'yı kışkırttı, şeye çekti. Ha bu kışkırtma bahane de değil yani. E neymiş, ben güvenliğimden endişe duyuyorum. E, o zaman e, işte Ukrayna şöyle yapsın, böyle yapsın falan. Bu da e, şey mantıklı bir şey değil. Yani e, gerekçe değil. Ukrayna'nın işgal edilmesine, işgal, işgal edilme girişiminde e, bulunulmasına şey değil, gerekçe değil bize göre. Ama neticede iki emperyalist devlet e, kendi şeylerini yapıyorlar. Perde arkasında da anlaştılar. İkisi de alacağını aldı, vereceğini verdi. Ha, şimdi Polonya'yı topun ağzına sürüyorlar. E, bilmem ne yapıyorlar. Tabii ya burada insanlar huzursuz. Yani işte Romanya'da Roman halkının gözlüğünde baktığımız zaman, Roman halkının, halkının gözlüğünde baktığımız zaman da işte buraya bomba atılır mı, gelir mi, gider mi bilmem ne falan. E tabii bu tip durumlarda e, soğukkanlılığını muhafaza edemeyen e, insan sayısının da çok olduğunu belirtmek lazım. Romanya'da bir tarafta e, işte bizim bu kendi vatandaşlarımızı tahliye edişimiz gibi e, Romanya'ya da üç yüz binin üzerinde e, Ukrayna vatandaşı girdi. üç yüz binin üzerinde Ukrayna vatandaşı girdi. Ama onlar e, çoğu Romanya'da kalıcı olmuyor. Yani adam savaşta kaçıyor ama savaşta kaçarken tercih edilecek ülke Romanya değil. Buradan e, batıya gitmek, e, şeyi batı ülkelerine gitmek. E, bu sabah saatlerinde e, Romanya Dışişleri Bakanı Sayın e, Bogdan Aurescu'nun e, bir e, C N N televizyonuna verdiği bir e, röportaj e, vardı. E, orada da e, belirtti, yineledi. E, Romanya'da üç yüz binin üzerinde Ukrayna vatandaşı Romanya'ya girdi. Roman devleti bunlara gerekli hassasiyeti, nezaketi ve e, şeyi göstererek e, mağdur etmeden, e, onların işte mağduriyetleri olanların mağduriyetlerini giderek, onlara giderek işte onlar da çoğu Batı devletlerine e, gitmek e, istiyorlar. Gözlemlediğimiz e, şey bu. Tabii Romanya bu işte de e, şey davranıyor. E, oldukça dikkatli ve e, titiz davranıyor. İnsani anlayışları, e, insani e, yardımları, insani destekleri yabana atılabilecek e, şeyde e, değil. E, tabii bu arada işte Türkiye'de gelen haberler ve önemli bir e, şey, e, uluslararası e, toplantı. E, bu işte Ukrayna Dışişleri Bakanı'nın, Rusya Dışişleri Bakanı'nın e, Türkiye'ye gelecek geleceğiyle ilgili açıklamalarda e, zaten e, yapılmıştı. Efendim bizim bölgede e, aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda e, görüşmek ümidiyle herkese hoşça kalın diyoruz.